Galatasaray'dan Lucumi hamlesi. Galatasaray, stoper transferinde de önemli bir hamle yapmak istiyor. Sarı Kırmızılılar bu kez stoper konusunda hata yapmak istemiyor. Galatasaray'ın stoper takviyesi için ilk sırasında Bologna forması giyen Jhon Lucumi yer alıyor. Lucumi'nin Bologna ile sözleşmesinin son yılına girmesi ve bonservisinin yaklaşık sekiz milyon euro olması nedeniyle ön plana çıktığı öğrenildi. Kolombiya milli takımında Davinson Sanchez'le birlikte görev yapan yirmi altı yaşındaki futbolcu, Sanchez etkisiyle Galatasaray'a gelmeye sıcak bakıyor. Galatasaray'da Ebimbe ısrarı. Galatasaray transfer çalışmalarına devam ediyor. Okan Buruk'un raporu doğrultusunda ilerleyen Sarı Kırmızılılar orta sahadaki dinamizmi artıracak bir oyuncu arayışlarında tanıdık bir isme yöneldi. Junior Dina Ebimbe. Sarı Kırmızılıların Ebimbe için bir teklif daha sunacağı öğrenildi. Frankfurt'un göndermeye sıcak baktığı Ebimbe kariyerinde daha önce Paris Saint-Germain, Le Havre ve Dijon gibi kulüplerde görev yaptı. Orta sahanın yanı sıra sağ kanatta da forma giyebilen Ebimbe, Okan Buruk'un alternatif açısından elini güçlendirebilir. yirmi üç yaşındaki yıldızın sözleşmesi iki bin yirmi yedide sona erecek. Galatasaray'dan Gustavo Hamer bombası. Galatasaray, Sheffield United'da forma giyen Gustavo Hamer'i gündemine aldı. Galatasaray yirmi yedi yaşındaki orta sahanın menajeriyle görüşmelere başladı. iki bin yirmi üç yılında Coventry City'den Sheffield United'a on yedi nokta üç milyon euroya transfer olan Gustavo Hamer'in takımından ayrılmak istediği öğrenildi. altı ve sekiz numara pozisyonlarında oynayabilen yıldız futbolcu ihtiyaç duyulması halinde sağ bekte de görev yapabiliyor. Güncel piyasa değeri on beş milyon euro olan Hamer için şimdiye kadar yirmi iki buçuk milyon euro bonservis ödemesi yapıldı. Hollandalı futbolcunun takımıyla olan sözleşmesi ise iki bin yirmi yedi yazında sona erecek. Galatasaray'dan Felipe Loyola hamlesi. Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ediyor. Son olarak Uğurcan Çakır ve İlkay Gündoğan gibi isimlerle kadrosunu güçlendiren Sarı Kırmızılılar bu kez gözünü yeni bir isme dikti. Cimbom son olarak Arjantin ekibi Independiente forması giyen Felipe Loyola'yı radarına aldı. Galatasaray cephesinin yirmi dört yaşındaki orta saha oyuncusuyla temaslara başladığı öğrenildi.
Galatasaray'ın bu transferi kısa süre içinde bitirmek istediği de gelen bilgiler arasında. Şili ve Arjantin basınında yer alan haberlere göre Galatasaray'ın ilgisi Independiente cephesinde tedirginlik yaratsa da kulüp sarı kırmızılılardan gelecek cazip bir teklifi değerlendirebilir. Merkez orta saha bölgesinin yanı sıra sağ bekte de forma giyebilen Şilili Yıldız, iki bin yirmi beş yılında kulübüyle otuz dört maça çıkıp yedi gol dört asiste imza attı. Galatasaray'dan Hakan Çalhanoğlu bombası. Galatasaray'da Hakan Çalhanoğlu transferi için yoğun mesai harcanıyor. Yönetim bu transferde son güne kadar şartları zorlayacak. Sarı Kırmızılılar Türkiye'de transferin biteceği tarih olan on iki Eylül'e kadar Hakan Çalhanoğlu için pazarlıklarına devam edecek. Bu süreçte Inter'in on beş milyon euroluk bonservis inadı kırılmaya çalışılacak. Sarı Kırmızılılar Inter'i ikna edemezse Hakan transferi ara döneme veya sezon sonuna kalacak. Güncel piyasa değeri otuz milyon euro olan Milli Yıldız'ın Inter'le sözleşmesi iki bin yirmi yedi yazına kadar devam ediyor. iki bin yirmi bir yılından bu yana mavi siyahlı formayı giyen otuz bir yaşındaki futbolcu, İtalyan ekibinde sahaya çıktığı yüz seksen üç maçta otuz sekiz gol atıp otuz iki de asist yaptı. Şampiyonlar Ligi listesinin verilmesine rağmen Hakan Galatasaray'a gelmek için hala ısrarcı. Eğer bu transfer gerçekleşirse Çalhanoğlu Şampiyonlar Ligi'nde oynayamayacak. Galatasaray'dan Zeki Çelik hamlesi. Galatasaray, Zeki Çelik transferini bitirmek istiyor. İtalya Ligi ekiplerinden Roma'da top koşturan Zeki Çelik'in de Galatasaray'a transfer olmaya sıcak baktığı gelen bilgiler arasında. Güncel piyasa değeri beş milyon euro olan Zeki Çelik milli formayla elli üç kez boy gösterdi. yirmi sekiz yaşındaki sağ bek bu maçlarda iki de gol kaydetti. Zeki'nin Roma ile kontratı iki bin yirmi altı yazında sona erecek. Galatasaray'da Salisu sesleri. Galatasaray için sürpriz bir transfer iddiası Fransızların ünlü gazetesi L'Equipe'den geldi. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunun ikinci yarısında fazla forma şansı bulamadığı için ayrılık kararı alan yirmi altı yaşındaki stoper Salisu için Galatasaray devreye girdi. Monaco yöneticisi Thiago Scuro'nun da ayrılığına onay verdiği Salisu için transfer hamlelerinin sıklaştığı belirtildi. Salisu için en büyük adayın Galatasaray olduğu ve kariyerini yeniden yükselişe geçirmek isteyen yıldız stoperin sarı kırmızılı formayla mücadele etmek istediği kaydedildi. Monaco'nun iki bin yirmi üç yazında on beş milyon euro bonservis bedeli ödeyerek Southampton'dan kadrosuna kattığı Ganalı stoper, geçen sezon yirmi dört resmi maçta oynadı.
Galatasaray'dan Pavlovic bombası. Savunma hattını güçlendirmek isteyen Sarı Kırmızılılar daha önce de gündemine gelen Pavlovic'i yeniden listesine aldı. yirmi üç yaşındaki stoper Salzburg'dan Milan'a on sekiz milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Sırp oyuncunun Milan'daki geleceği belirsizliğini koruyor. Galatasaray'ın savunma hattına takviye yapmak istediği ve Pavlovic'in durumunu yakından takip ettiği öğrenildi. iki bin yirmi sekiz yılına kadar Milan'la sözleşmesi bulunan Pavlovic daha önce Partizan, Monaco, Cercle Brugge, Basel ve Red Bull Salzburg formalarını da giymişti. Sırbistan milli takımında kırk üç kez görev alan başarılı savunmacı bu maçlarda dört de gol kaydetti. Transfer gelişmeleri Galatasaray'da yakından takip edilecek. Galatasaray'dan Sutalo hamlesi. Kadrosuna kaliteli bir stoper katmak isteyen Galatasaray'ın gündemine sürpriz bir isim geldi. Hollanda Ligi ekiplerinden Ajax'ın Hırvat stoperi Josip Sutalo'nun sarı kırmızılılarla transfer görüşmelerinde bulunduğu öğrenildi. Stoper pozisyonunda hem kalite hem de sayısal olarak yükselmek isteyen Galatasaray'da Okan Buruk da Sutalo ismine sıcak bakıyor. Kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yılında sona erecek olan tecrübeli futbolcu, geçen sezon kırk beş karşılaşmada oynayıp üç kez de gol sevinci yaşamıştı. yirmi beş yaşındaki yıldız stoper iki bin yirmi üç yazında Dinamo Zagreb'ten Ajax'a tam yirmi milyon euroya imza atmıştı.